Efendim şu anda Sakarya'dayız. ADAÇAMLI süt ürünlerine konuk oluyoruz. Yanımda da buranın sahiplerinden Serkan Bey var. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok iyiyiz. Hoş bulduk efendim. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sizi tanıyalım biraz.
Evet, Serkan Güllü, üç ortaklı bir işletmenin kurucularından bir oğlu.
Hı hı.
Aile şirketi burası.
Evet.
Ben de 17 seneden beri burada görev alıyorum tabii.
Aslında 17 sene.
17 yıldan beri görev alıyorum.
Maşallah. Siz 17 yıldır buradasınız ama şirket çok köklü bir şirket, değil mi?
Evet, köklü şirket. Dededen geliyor.
Hı hı.
1958 yıllarından beri işletmeye devam ediyoruz.
Evet, aktif olarak.
Evet, aktif olarak. Dedemiz vefat etti. Yalnız babamlar devraldı. Onlar işletti. Sonra biz girdik devreye. Torun falan derken bu şekilde ilerliyor.
Evet, çok güzel aslında.
Evet.
Ata mesleğiniz aynı zamanda değil mi?
Evet, kesinlikle.
Severek de yapıyorsunuz işinizi.
Tabii kesinlikle. Yani olmasa bu zamana kadar gelemezdik.
Hı hı. Gelemezdi, doğru.
Kesinlikle.
Her gün büyüyerek zaten bugünlere gelmiş.
Kesinlikle.
Çok da güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Ürünler zaten şahane. Anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Ürünler, evet.
Röportaj öncesinde biraz Serkan Bey'le sohbet edince ürünlerle ilgili bilgi aldık ama izleyicilerimize de tabii paylaşacağız.
Kesinlikle.
Hangi üretimler oluyor burada?
Kaşar peyniri, tereyağı, lor ve krema üretimi oluyor.
Hı hı.
Satışlarımız biraderim, erkek arkadaş, kardeşim tarafından yapılıyor. Dediğim gibi aile şirketi olduğu için orası da bir depo kısmı da bir aile şirketi.
Hı hı.
Orada ayrı bir arkadaşlar, akrabalar, eş dost, orada da çalışanlar var.
Evet.
Burada da aynı şekilde torun, amcalar ve biz devam ediyoruz.
Hı hı. Amcalar. <laughs> Evet.
Elemanlarımız da var birkaç tane.
Hı hı. İş bölümü yaptınız yani aranızda.
İş bölümü yaptık. Evet, ben...
Kardeşleriniz belli bir yerde, üretimde. Siz buradasınız, daha çok finans bölümüne ilgileniyorsunuz.
Aynen. Kesin. Evet. Hı hı.
Amcalarınız da burada her gün geliyorlar zaten.
Amcamlara kesinlikle hepsi burada.
Hı hı.
Ben dediğim gibi finans bölümü, üretim bölümüne de yardımcı oluyorum. Paketleme bölümüne, satış bölümüne her dalda yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hı hı. Evet, siz buranın jokerisiniz.
Kesinlikle evet, aynen öyle.
<laughs> Çok güzel. Evet, peki ne kadar günlük üretim yapılıyor, nerelere gönderiliyor?
Marmara bölgesinin belirli yerlerine sevk ediliyor ürünlerimiz toptan bir şekilde.
Hı hı.
O da biraderim tarafından gerçekleştiriliyor. İstanbul, Bursa, Yalova, İzmit'in bazı yerlerine, Adapazarı'nın ilçelerine ve merkezine satışı yapılıyor.
Hı hı. Yapılıyor.
Evet.
Peki sipariş geldikçe mi üretim yapıyorsunuz yoksa stoklu gidiyor mu?
Stoklu olmaya çalışıyoruz.
Hı.
Stoklu. Biraz da sipariş üzerine de oluyor. Bazen fason yaptığımız ürünlerimiz oluyor. Ekstradan İstanbul tarafında, Bursa tarafında.
Fason çalıştığımız ürünlerimiz de oluyor. Yani dediğim gibi ama birinci kalite olarak satışa sunuluyor bizim ürünlerimiz. Reka markasıyla ön planda ve ikinci markamız Akasya olarak satışa sunuluyor.
Hı hı.
İki kalite ürünümüz var. Tercihe kalmış.
Evet. <clears throat> İki markayla şu an piyasada varız.
Bu da. Evet. Evet.
Birçok yerde görebilirsiniz. Marmara bölgesinde değerli izleyicilerimiz.
Hı hı. Evet.
İşte kaşar peyniri, beyaz peynir değil mi?
Beyaz peynir fason olarak yaptırıyoruz.
Fason olarak yaptırıyorsunuz ama en iyi yerlerde yapılıyor.
Kendi markamızda. Evet, Balıkesir tarafından Ezine peyniri Aygören
Hı hı. Hı hı.
süt ürünlerinden yaptırıyoruz.
Orada yaptırıyorsunuz.
Evet.
Fason olarak yapılıyor.
Fason.
Güzel. Kaç çeşit peyniriniz var şu anda?
Beyaz peynir olarak sert, yumuşak, orta yumuşak çeşitleri var.
Beyaz peynir. Hı. Onun çeşitleri var zaten.
İşte kaşar peynirinin yöresel grupları var. Çeçil peyniri, işte Çerkez, abaza, örgü, isli peynirlerimiz, dilim kaşarlarımız, işte birlik, ikilik o şekilde gidiyor kaşar gruplarımız.
Hı. Hı. Evet.
O şekilde gidiyor.
Kaliteye göre, fiyata göre değişiyor tabii ki bunlar değerli izleyicilerimiz ama ulaşabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz.
Evet.
Tabii bunların hepsinin kontrolleri yapılıyor, hepsinin belgeleri var değil mi?
Evet, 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 evet.
Onaylılar hepsi. Dolayısıyla içiniz rahat bir şekilde tüketebilirsiniz.
Hı hı.
Bir de zaten Serkan Bey'in babası da bu konuda çok hassas.
Evet.
Asla katkı maddesi <laughs> kullanmıyor.
Kesinlikle.
Raf ömrü uzun değil o yüzden ürünlerin.
Kesinlikle. Evet, evet.
Bu konuda çok hassassınız değil mi?
Çok hassasız.
Özellikle babanız.
Kesinlikle. Babam bu konuda çok hassas. Yıllardan beri bu işi yaptığı için hatta çoğu şeylerin katkı maddelerin isimlerini biliyor. 50 yıldan beri bu işi yapıyor.
Hı hı.
Çoğu ürünlerin katkı maddelerin isimlerini bilmez.
Evet.
Dediğim gibi kullanmıyor. Bize de kullandırmamaya çalışıyor.
Hı hı.
Elinden geldiğince kullanamazsınız diyor. Kullanmayın diyor. Gerek yok diyor. Bu şekilde ben devam ettim. Siz de bu şekilde devam edin diyor yolunuza.
Evet. Ne güzel.
İnşallah o şekilde devam edeceğiz biz de yolumuza.
Yani kolay bu koltuk kazanılmıyor tabii ki.
Evet, kesinlikle.
Bunlara dikkat etmek lazım değerli izleyicilerimiz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O yüzden içiniz rahat bir şekilde çoluğunuza çocuğunuza yedirebilirsiniz. Serkan Bey de diyor benim çocuklarım güvenle yiyor diyor.
Evet. Aynen öyle.
Aynen siz de aynısını yapabilirsiniz. Şimdi tabii üretimde hijyen çok önemli.
Evet.
Ekrana geliyor, izleyicilerimize görüyor tabii bir yandan görüntülerimizi ama bu anlamda da dikkat ediyor musunuz?
Hı hı.
Neler yapıyorsunuz?
Kesinlikle zaten Tarım İl Müdürlüğü denetlemelerini gerçekleştiriyor burada. Sürekli geliyor. Zaten onların istediği prosedürlere göre burası kuruldu.
Hı hı.
İşletmemiz. İşte iş akış şemasına göre işlerimiz devam ediyor. O yüzden her türlü denetimleri yapıldığı için dikkat etmeye çalışıyoruz biz de elimizden geldiğince.
Evet.
Gönül rahatlığıyla tüketebilir herkes ürünlerimizi.
Aynen. Yani günlük temizlikleri oluyor değil mi? Büyük temizlikler oluyor, detaylı.
Kesinlikle tabii tabii tabii. Tabii genel temizlikler zaten her gün temizlik yapmak zorundasınız. Süt ürünleri burası. En ufak bir kalıntı burada kötü kokulara sebebiyet verdiği için kesinlikle her türlü makinenin ekip edevatlarının hepsi sökülüp dezenfekte edilip yıkandıktan sonra tekrar kuruluma hazır oluyor bir gün sonraya.
Hı hı. Evet. Hmm. Yani evet. En hassas noktalar çünkü.
Evet.
Sütü nereden alıyorsunuz peki? İnek sütünden mi yapılıyor?
Sütü inek sütü olarak alıyoruz. Bir Adapazarı'nın ilçelerinden, Kaynarca süt ürünlerinden geliyor, ne bileyim birliklerden, kooperatiflerden sütler geliyor.
Hı hı.
Ekstradan süt ihtiyacımız olursa dışarıdan temin edebiliyoruz bunlara. Fazla süt lazım olursa Balıkesir tarafından, Afyon, Kütahya tarafından Arıyoruz, getiriyorlar.
Getiriyorlar.
Evet.
Daha çok süt, inek sütünden yapılıyor zaten.
İnek sütü, evet.
Bütün ürünler öyle.
Hep inek sütü.
Hep inek sütü.
Kesinlikle hep inek sütü.
Güzel. Peki sevkiyatlar ne kadar sürüyor Marmara bölgesinde sipariş geldiği zaman?
Haftalık gidiyoruz biz.
Haftalık.
Haftalık gidiyoruz. Bir hafta içerisinde sevkiyatlarımız gerçekleştiriliyor ama bazı yerlere daha çabuk gidebiliyoruz çünkü sipariş çok oluyor.
Hmm.
Adamın elinde hiç ürün olmuyor.
Hmm.
Mecbur sevk etmek zorunda kalıyoruz. 3 günde bir de olabiliyor bu.
Tabii.
Değişebiliyor.
Zaten raf ömrünüz de kısa zaten.
Adapazarı'nda her gün. Kısa olduğu için evet.
Ne kadar mesela?
Yani maksimum 2 ay sürecinden sonra bizim ürünlerimiz başlıyor küflenmeye.
2 ay. Hı hı.
Yani bu küflenme aslında çöpe atılacak bir ürün değil. Ben kendi evimde de benim mesela ürünüm küflenip temizleyip yiyebiliyorum. Bu hiç...
Özellikle eski kaşarda.
Evet, eski kaşarda zaten öyledir de kaşar, taze kaşarda da şöyle bir şey var. Bu küfte kötü bir şey yok aslında.
Hı hı.
Şöyle, bunda kırmızı ve pembemsi küf riskli oluşturabilir. Ama bunun haricinde yeşil veyahut da siyah küflerde bir problem, bir sıkıntı yaşanacağı sanmıyorum ki olmuyor da.
Hı. Evet.
Kendim biraz da denedim, yapıyorum.
<laughs> Aynen.
Yani atılacak bir ürün değil çöpe.
Hı.
Atmasınlar, yiyebilirler, tüketebilirler.
Hı hı. Sakıncası yok.
Tabii sakıncası yok. Bizim ürünümüz için diyorum ben.
Hı hı.
Kimyasal karıştırılmış ürünlere bir şey diyemem.
Evet. Her ürün için konuşmuyoruz tabii ki.
Çünkü evet, her ürün konuşmuyorum. Ben kendi ürünüm için konuşuyorum. Bunun da gıda zehirlenmesi gibi bir olay kesinlikle durumu söz konusu değil. Dediğim gibi ama sadece pembe küf veya da kırmızı küf olursa onu da biraz dikkat etmelerini arz ederim.
Evet.
Başka bir şey yok yani onun haricinde.
Yok, güzel. Peki ürünlerinizi tüketenler nasıl dönüşler alıyorsunuz tüketenlerden, satış yapanlardan?
Belirli bir müşterilerimiz var zaten bizim piyasada.
Hı hı.
Bilen alıyor.
Hı.
Bilmeyen çok hani şey yapmaları gerekiyor. Söylemeleri gerekiyorlar bunu, hani şu kaşardan tüketir misiniz çok güzel diye.
Hı.
Yoksa standart müşterilerim benim hep var. Satışım hemen hemen hep aynı oluyor. Bazen bir dengesizlikler oluşabiliyor. Piyasada bir açıklık oluşuyor. Bir firma, büyük bir firma bırakıyor toptancıların çoğunu. O zaman açıklık oluştuğu için talep oluşuyor bizim ürünümüze bu sefer.
Hı hı.
Arayışa giriyorlar. O zaman biz sarsılıyoruz biraz.
Evet.
İşte piyasada bir dengesizlik oluşuyor. Bizde de aynı bir şekilde dengesizlik oluşuyor üretim kısmında. Birden talep oluyor. Birden süt almak zorunda. Çalışan kişi sayısı belli.
Tabii. Kapasite belli.
Kapasite belli. Elimizden geldiği kadar fedakarlık yapmaya çalışıyoruz bu konuda. Bu şekilde gidiyor.
Gidiyor. En çok hangi ürününüz tercih ediliyor, seviliyor?
Hı hı. Reka markası olarak dil peyniri ve kaşar peynirlerimiz birinci kalite olduğu için çok iyi.
Hı hı. Dil peyniri. İddialıyız yani bu konuda.
Hatta
<laughs>
Bursa tarafında Börekçimiz var, ünlü bir börekçimiz var.
Hı.
Orada çok tüketiliyor bu ürün. Hatta çok da beğeniliyor.
Hı. Sizin peynirleriniz kullanılıyor börekte.
Evet, evet. Hı hı, evet.
Çok güzel.
Su böreğinde.
Evet, şahane. Peki zor bir sektör aslına bakarsak. Yani üretim zaten belli başlı zorlukları var üretimin ama sizin de yaşadığınız belli başlı zorluklar mutlaka vardır sektör olarak.
Evet.
Biraz bahseder misiniz sıkıntılarınızdan? Nasıl üstesinden geliyorsunuz?
Zorluklar işte dediğim gibi az önce mesela piyasada bir açıklık oluşuyor.
Hı hı.
Bu açıklık oluşunca bu sefer arz talep meselesi oluşur ya.
Süt bulmak zor.
Süt bulmak zor dediğiniz gibi üretimdeki çalışan kişi sayısı belli, zamanımız belli, giriş çıkış saatlerimiz. Bu sefer ne yapıyoruz? Atıyorum 10 ton işleyeceğimize 30 ton işliyoruz.
Evet.
Eleman sayısı yeterli olmadığı için bu sefer biz devreye giriyoruz. Çok yoruluyoruz, yıpranıyoruz ama değiyor.
Tabii.
Yani en azından piyasaya o talebi sevk etmiş oluyoruz en azından.
Değiyor yani. Evet. Yani karşılıyorsunuz bir şekilde, zorlanıyorsunuz belli bir süreç ama
Karşılıyoruz kesinlikle. Zorlanıyoruz ama o belirli bir süreç olduğu için o şekilde idare etmeye çalışıyoruz.
evet.
Personel alımı yapsan işler durduğu zaman bu sefer elemanı çıkartmak sıkıntı oluyor, çıkaramıyorsun.
Yük oluyor.
Bu yüzden fedakarlık yapmaya çalışıyoruz hepimiz.
Evet. Yani bir şekilde aynen.
Babamlar, amcamlar, hepimiz.
Bir şekilde denge sağlanıyor efendim. Her yerde olduğu gibi burada da özellikle üreticilerde büyük sıkıntılar yaşanıyor.
Evet. Aynen. Evet.
Zaten personel bulmak da zor. Kolay da değil aslında yani.
Evet.
Değil mi?
Çok zor.
Hele sizin sektörlerde böyle üreticilerde
Çok zor. Çok zor. Yeni nesil zaten bu işe kesinlikle yanaşmıyor.
çalışmıyor. Evet.
Eski nesille çalışmak istiyorsun. Hareketli olman lazım.
Hı hı. Yani.
Aktif olman lazım. Çok zor. O yüzden işte taşın altına hepimiz elimizi sokuyoruz biz de.
Evet. Personellerin de tabii belli hijyen kurallarına uymaları gerekiyor. Ben gözlemledim.
Evet.
Hepsinde bone falan da var.
Evet, tabii maske, bona hepsi kesinlikle.
Onlara da dikkat etmişsiniz.
Zaten sağlık kontrolünden geçip de işe alınıyor bunlar.
Hmm.
İş güvenliği uzmanları tarafından denetlendikten sonra alınıyor işe.
Evet. Alınıyor.
Hı hı.
Peki sonrasında daha böyle ürün yelpazenizi genişletmeyi düşünüyor musunuz? Mesela dondurma falan yok.
Şu yok. O duruma girmiyoruz.
Hı.
Ama dondurmacılara verdiğimiz sütlerimiz oluşuyor.
Oluyor.
Mesela dondurmacılar bizim sütlerimizden yararlanabiliyor, yapabiliyor.
Hı hı. Ya şimdi Yugoslavsınız, biz Arnavutuz. Bizim oralarda dondurma meşhurdur.
Evet, evet.
Çok çıkar yani.
O taraflara gidemeyeceğiz ama <laughs> yapacak.
<laughs> Düşünüyor musunuz peki yurt dışına sevkiyat falan?
Yok. Biz sadece şu anda buraya yetişebiliyoruz.
Anca Marmara bölgesi.
İyi, tabii yetişebiliyoruz. Hatta burada bir X markası firma market çok şubesi var.
Hı hı.
O bizden talepte bulundu. Şu anda ona çok ürün yapıyoruz. Zorlanıyoruz mesela yetiştirmekte.
Evet, yani zaten belli başlı gönderdiğiniz koskoca Marmara'ya sonuçta buradan hizmet veriyorsunuz yani kolay da değil.
Onun için evet. Evet. Hı hı.
Artık Marmara'nın ne yediğini biliyorsunuzdur siz.
Evet.
<laughs> Değil mi? Hangi bölge ne yiyor, Adapazarı ne yiyor, Sakarya ne yiyor çok iyi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Evet. Peki bundan sonra neler hedefliyorsunuz? Hedeflerinizin arasında neler var?
Ürün çeşitimizi arttırmayı düşünüyoruz, değiştirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Farklı ürün sokmayı düşünüyoruz piyasaya.
Mesela sürpriz.
Meselası sürpriz veremeyiz.
<laughs> Sürpriz olsun. Üzerinde çalışıyorlar şu anda.
Evet, evet, onu veremeyiz.
Hı hı.
İsmini de, hatta telif hakkını falan, ismini falan da aldık.
Hı.
Şu anda çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah nasipse onu piyasaya süreceğiz. Ama belli bir süreçten geçiyor şu anda. Deniyoruz, bakıyoruz, denettiriyoruz.
Tabii. Ar-Ge üzerindesiniz.
Birden piyasaya tabii birden piyasaya sokmak istemiyoruz. Kesinlikle olumlu sonuç alacağımıza inandığımız bir ürün olacak inşallah.
Tabii.
Hı hı.
Yani koskoca şirket, kaç yıllık şirket demiştiniz?
Evet. 1958 yılından beri bu zamana kadar çok eski.
Yani çok çok eski.
Sağ olsun dedem sayesinde.
Yani. Evet, ne güzel. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Buradan da rahmetle analım kendisini.
Evet. Mekanı cennet olsun.
Evet. Buradan da amcalarınıza, babalarınıza da selamlar gönderelim efendim.
Evet.
Gerçekten hakkıyla işi yapan bütün üreticileri destekliyoruz her zaman.
Kesinlikle.
Size de çok güzel bir röportaj yaptık. Bizi de çok güzel ağırladınız.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok ne demek?
Sizi tanıştığımıza da çok memnun olduk.
Her zaman ben de.
Başarılarınız daim olsun inşallah. Son sözlerinizi alacağım.
Teşekkür ederim.
Şu anda bizi izleyen, sizi tercih eden müşterileriniz vardır ya da etmek isteyenler.
Evet, evet, evet.
Söylemek istedikleriniz var mı onlara?
Herkes bilinçli tüketici olsun. Çok dikkat etsin. Sağlık her şeyden önemli biliyorsunuz. Bilinçli tüketici olsunlar. Kullandığı ürünlere çok dikkat etsinler. Sadece bunu istiyorum.
Evet, aslında çok önemli değil mi? Mesela markete giriyor. Şu an bizi izleyen hanımlar nelere baksınlar mesela?
Yani içerik kısmına çok, sadece içerik kısmına, süt ürünlerinde söylüyorum.
İçerik.
İçerik kısmına baksınlar. İçerik kısmında kodlu numaralar yazar.
E falan. Yani neyse.
İşte numaralar var, söylemeyeyim isimlerini.
Evet.
O numaralar varsa ürünlerin içerisinde üründe kimyasal bulunmaktadır. Yani bizim ürünümüzde bir de şunu söylemek istiyorum. Zaman zaman beyaz, zaman zaman sarı olabiliyor. Bu da gıda boyası kullanmadığımız anlamına geliyor. Çünkü gıda boyası kullansak standart bir ürünümüz olmuş oluyor.
Evet, bembeyaz.
Tabii yaz değişiyor, kışın değişiyor. Bu olaylardan dolayı ürünümüz renk değiştiriyor olabiliyor.
Evet.
Müşterilerimizden bazen şikayet geliyor. Bir sarı bir beyaz. Bu bununla alakalı. Biraz mevsimsel, havaların soğuması, havanın ısınmasıyla alakalı, hayvanın dediğiniz gibi yediğiyle alakalı.
Hayvanın ne yediği. Tabii. Hı hı.
Bu renk oluşumuna engel olamıyoruz biz.
Hı hı.
Onun için ürünümüz değişken olabiliyor.
Yani ürün renginde kafanıza soru işaretleri oluşmasın, o tamamen doğal olduğundan kaynaklı oluyor.
Evet. Evet.
Tek bir renk olursa zaten kimyasal olduğu da ortada oluyor. Yani gıda boyası kullanılmış oluyor efendim.
Evet. Evet.
Ürünleri almadan önce market ürünlerini özellikle mutlaka arkalarını okuyacaksınız. İçinde katkı maddesi var mı yok mu?
Evet.
Çünkü varsa yazmak zorundalar üzerine, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden onlara dikkat edeceğiz.
Evet.
Çünkü neler var neler.
Evet.
<laughs> Siz de iyi bilirsiniz. Biz de maalesef iyi biliyoruz, gözüyoruz, görüyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Teşekkürler tekrar Serkan Bey.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Başarılar diliyorum.
Hoş gidiyorsunuz inşallah.
Sağ olun, teşekkürler.
<laughs>
<laughs>